Peki söz konusu uyumun sağlanması için kurum olarak yapmış olduğunuz çalışmalardan kısaca bahsedebilir misiniz?
Kanun 6698 sayılı kanun sorumluluk bakımından kamu kurumlarıyla özel hukuk tüzel kişiler arasında, yani şirketler arasında bir ayrım gözetmiyor. Getirilen yükümlülükler kamu kurumları için de geçerli. Aslında sadece tek bir fark var. Kamu kurumlarına idari para cezası uygulanmıyor. Onlara disiplin hükümleri uygulanıyor. Tabii biz bugüne kadar özellikle 2019 yılında kamu kurum ve kuruluşları ve kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşları için kişisel verilerin korunması kanununa uyum kılavuzu hazırladık. Bunu da kamuyla paylaştık. Yine kamu kurumlarında bu kanunla ilgili farkındalık toplantıları yapılmakta. Biliyorsunuz kamu kurumlarının bir temsilci atamaları gerekiyor bu kanun kapsamında. O çalışmalar, kanun buna koordinatör diyor. Dolayısıyla bu süreçler devam etmekte. Bundan sonra da aslında kamu kurumlarının bu kanuna uyumu için bir takım çalışmaların, özellikle farkındalık çalışmaların ve toplantıların yapılabileceğini söyleyebilirim.
Evet, burada biz de Ankara'ya gidip geldiğimizde kamu kurumlarında görüyoruz bazen, bakanlıklarda da işte diğer yerlerde de. Birazcık sanki Verbis 31 Aralık'a kadar ertelendiği için o tarafta da uyum ertelenmiş gibi davranıyorlar. Halbuki dediğimiz gibi aslında 7 Nisan 2016'dan beri sorumlular idari ve teknik tedbirler açısından. 2018'de geçmiş verileri itibariyle de aslında o kısımda tamamlanmış oldu. 2018'den sonra zaten bir özrü kalmadı bu işin.